Herkese selamlar. İnci aküde üretim tarihine nasıl bakacağız onu göstereceğim. Üst taraf bu şekilde akünün markası yazıyor. Burada eksi sol taraf, artı sağ taraf olduğu görülüyor. Koruma kapakları var. Akünün dolu olup olmadığını görebilmek için bir göstergesi var. Şu anda yeşil yanıyor. Zaten sıfır bir akü bu. Bunun üretim tarihi nerede yazıyor? Hemen şurada aşağıda bakın bilgiler var. Yine yetmiş iki amper olduğu yazıyor ürünün. Barkodu var. Barkodun hemen yan tarafında otuz iki elli iki yazıyor. Buradaki rakamların son hanesi üretilen yılı gösteriyor. Diğer ilk üç hanesi ise yılın hangi gününde üretildiğini gösteriyor. Peki bu akü hangi yılda üretilmiş? Bakın burada son hanesi iki olduğundan iki bin yirmi ikide üretildiği görülüyor ve iki bin yirmi ikinin üç yüz yirmi beşinci gününde üretilmiş. Yani yılın sonlarına doğru üretilmiş. Bazı akülerde burada beş hane oluyor. Yine buradaki beş hanenin ilk üç hanesi yılın hangi gününde üretildiğini, sondaki iki hanede hangi yılda üretildiğini gösterir. dört hane olması veya beş hane olması herhangi bir farklılık göstermez. Bu şekilde siz de akünüzün üretim tarihini anlayabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın.